Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İspanya La Liga'da haftanın kapanış maçında Athletic Bilbao ile Girona karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Athletic Bilbao, deplasman ekibi Girona'yı ağırlıyor. Ev sahibi Bilbao şu ana kadar çok iyi bir oyun ortaya koydu ve Şampiyonlar Ligi mücadelesi veriyor. Deplasman ekibi Girona ise bu maçtan da galibiyet alamaz ise Madrid'in iyice gerisine düşecek. Ben gösterildiği kadar Bilbao'nun favori olduğunu düşünmüyorum. Deplasman ekibi Girona en azından bir puan çıkaracaktır. Tahmin Ç Ş sıfır iki oran bir nokta kırk bir.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.